Yemek kültürüyle kendine çeken Gaziantep gezilecek tarihi ve doğal güzellikleriyle de turistlerin ilgisini çekiyor. Gaziantep'in yöresel yemekleri herkesin damağında unutulmaz tatlar bırakan muhteşem baharatlarla pişiriliyor. Kebap, fıstıklı köfte, kuru dolma, lahmacun ve baklava en güzel haliyle masalarda servis ediliyor. Tamamen Gaziantep'e özgü şekilde pişirilen yemeklerin tadına doyum olmuyor. Sadece Gaziantep yöresel yemeklerini yemek ve baklavanın tadına bakmak için kilometrelerce yol gelinse de buna değiyor. Gaziantep'in enfes lezzetleri herkesin midesine şenlik veriyor adeta. Türkiye'nin de dört bir yerinden turistler buraya akın ediyor. Sadece Gaziantep yemeklerini yemek, tatlarına bakmak için gelen kişiler var. Gaziantep mutfağıyla herkesi kendine çektiği kadar aynı zamanda gezilecek tarihi yerleriyle de davet ediyor. Keşfedilecek muhteşem kale ve arkeoloji müzeleri bulunuyor. Enfes lezzetlerini yedikten, baklavaların tadına baktıktan sonra bu muhteşem gezi adreslerini de keşfedebilirsiniz.